Merhaba arkadaşlar, Mümtaz Reis kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok istediğiniz bir şeyi yapıyorum ve artık Fenerbahçe maçına gitme kararı aldım bir <laughs> Fenerbahçeli olaraktan. Biliyorsunuz bir Beşiktaş, bir Galatasaray, bir Başakşehir dolanıp duruyorduk ve sürekli etiket oluyorduk ve gerçekten niye ben buraya konuşuyorum, buraya konuşmam. Bu konuda evet artık rahatsız olmaya başladım ve artık bir Fenerbahçe Konya maçı vlog videosu geliyor arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Hava burada gerçekten çok soğuk ve ya ben niye buraya bakıyorum şaşı gibi. <laughs> Şuraya bakacağım herhalde. Hava bugün burada çok soğuk. Bak yine buraya kayıyor. Enteresan. Her neyse inşallah bugün kanser olmayız. Ya uzun zamandır stada da gidemiyorum. Gerçekten de heyecanlandım diyebilirim. Maç skoruyla alakalı yorumlarımı ilerleyen dakikalarda yapacağım. Evet, saygıdeğer İbrahim abimizle birlikteyiz. Kendisi çok kıymetli bir abimdir. Evet, heyecanlın bir şeyler anlat yani.
Merhaba. <laughs> Bir şeyler anlatayım.
<laughs> Bir şeyler anlat.
Valla zor bir hafta.
Evet.
Kaç kaç biteceğinden çok kazanmamızın gerektiğini olan, önemli olan bir maç. İnşallah bakalım.
Evet, bu kadar. Fırtına öncesi sessizlik. <laughs> Evet arkadaşlar, yaklaştık stada. Gördüğünüz gibi şuradan ayrılayım ben. İbrahim abi, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım tabii. Seninle de ilk defa böyle bir
Şunu bir tut da bir üstümü giyeyim. Göster ya bir böyle.
videolar falan.
Vücut da yaptık arkadaşlar, biliyorsunuz yani şimdi. <laughs> Biliyorum yavşak yavşak konuşuyorum ama ya.
Enes normalde Fener maçlarına böyle videolarda gitmiyor yani.
<laughs>
Genelde Galatasaray, Beşiktaş.
Evet.
Bugün benim hatırım için geldi.
Bugün Fenerbahçeli olduk. <laughs> Bugün Fenerbahçeli olduk vallahi. Evet, inelim abi. Şöyle gidelim. İbrahim abi, hava gerçekten buz gibi lan.
Yani bu kadar olacağını düşünmüyordum ben de.
Yemin ediyorum bak, o kadar maça gittim bu kadar üşümemiştim. Vallahi Fenerbahçe'ne mi denk geldi anlamıyorum ki.
Yani maçtan mı düşüyoruz, heyecandan mı düşüyoruz ya da soğuktan mı bilmiyorum.
Bilmiyorum yani, bak sesleri de geliyor ya. Şurada. Gösteremiyorum. Lan. Ha. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Herhalde oyuncular ısınmaya çıktı. Sövüyorlar. Hadi bakalım. Ali Koç! İlk 11'de kimler var abi?
Mesut, İrfan ilk 11'deler.
Mesut oynuyor mu?
Evet.
Vay be.
Arda'yı koymamış.
Kendini oynatıyor yemin ediyorum. Kendini oynatıyor.
Arda yine Mesut'un yerine girer herhalde.
Aynen, Mesut'un yerine girer. Arda dakika 80. Arda bir gol bir asist. Bu işi bitiririz.
Arda ilk 11 başlar mı yani bilmiyorum da Arda Erken sanki ilk 11 için.
Arda bence de bu tarz maçlar için bence de erken. Çok erken girip adamı da havaya sokmamıza gerek yok bence. Arda! <laughs> Diye. Abi o bir göstersen o scoreboard. <laughs> Ne olmuş lan? Oğlum bu Galatasaray'a ne oluyor?
Abi Barcelona yenmiyor muydu bunlar?
İki gün önce Barcelona'yı yenmeye çalışıyordu. Mümtaz Baba ne oluyor Mümtaz Baba? Başkan, stadın yanlarında bunlar nedir? Gözünü seveyim başkanım.
Gaz yağı alamadık.
Sevdik seni her şeyden çok. Allah razı olsun Burak abimizden bize maske temin etti. Hem de Fenerbahçeli. <laughs> Sağ olsun, kendisi şu an müsait değilmiş, mecbur. Maç sonu size tanıştıracağım arkadaşlar. O zaman haydi stada gidelim. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda da güzel bir projeyle de geliyorum. Kilo alma, kilo verme, personal trainerlık yapıyorum. Eğitimini falan aldım. Yani kilo problemi veya kilo alma sorunu olanlar da tabii ki de bana yazabilir arkadaşlar. Mümtaz! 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 Arkadaşlar Mümtaz Reis kanalına abone olmayı da unutmuyorsunuz. Bunları artık söylememize gerek yok. Fener maçına gidebiliriz ama Mümtaz da babamız bizim. Ciddi anlamda modum düştü arkadaşlar. Çünkü bu stada girmek sanki Merkez Bankası'na giriyor gibi. Yani abartmıyorum, 4 tane mi? 4 ya da 5 tane şey barkod okuttuk. En son şeye geldim. Şu an stadın önünde kaldım. Barkodu okumuyor. Yani şu an çok kötü hissediyorum. Şu an saat 6:48. Normal şartlarda maç 7'de başlıyor arkadaşlar. <laughs> Kaldık bakalım nasip, inşallah girebiliriz. Geçen hafta Beşiktaş maçına gitmiştim. Yemin ediyorum bu kadar, yani şu stadın doluluğu Beşiktaş'ın nasıl diyeyim size iki katı diyebilirim yani, iki katı. Şuraya bakın arkadaşlar. Yani tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Fener, haydi Fener, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. İyi çevirdi lan.
Yapma lan. Aa, salak herif. Adam salak. Ananız.
Aman abi ya.
Yapma be.
Abi bakın artık. O sayası.
Kıra kıra kıra. Saldır kameraya.
Abi gol lazım gol. Ne yapıyorsun?
Migros. Yuu. Mümtaz Reis.
Selam.
Mümtaz Reis, Mümtaz Reis.
O da bugün Fenerli, ben biliyorum. Bu maçı almamız için.
Mümtaz Reis bugün Fener'le eminiz. Eminiz tüylerini yolacak. Ya Mesut araya ya. Geç arkaya. Ah be. Eyvah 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 eyvah. Bravo be. Bravo be. 100 milyon amına. Bas Mesut bas. Oha. Yapma. Yok yok offside. Offside lan. Hayır oğlum sonradan offside. Dokundu. Hoca offside. Offside lan dokunuyor. Offside abi. Yemin ediyorum offside abi ya.
Bu ne abi? Crespo'ya bakıyorlardı. Maçta Crespo yerdeyken
Abi offside yani.
taç attı.
Golü verdi mi abi ya? Ben anlamadım ya. Verdi golü ya. Ben onu izleyeceğim şimdi burada. Yuuu! Yuuu! Verdi be, Allah razı olsun. İrfan haydi oğlum.
Haydi İrfan.
Top ağları bulursa gol mü? <laughs> Haydi be. Kaleci de ortada duruyor ya.
Ya keyif sigarası yakacağım haydi.
Amına koyayım. Senin atadan adam aldı ya. Amına. Abi bu niye böyle oldu ya?
Takım bilmiyorum. Zor maç zor oldu ama ikinci yarı taraftarla birlikte koparacağız.
Stat'tan enstantaneler.
Abimiz yani İrfan çok kötü dedi yani. Kötü oynuyoruz ya. Şu an gerçekten çok kötü oynuyoruz. Ben İrfan'ı seviyorsun da ben şu an beğenmedim golü yani. Gerçekten bedavadan birincisi gol yedik. İkincisi çok kötü oynuyoruz bence İbrahim abi. Ben çok kötü gördüm.
Yani top bizde yani 60'a 40 top bizde ama Kadıköy'de hep böyle oynuyor.
Boş, bence çok boş yani şu an.
Sağa sola pas, geriye pas. Gol pozisyonu olacak çok net pozisyon yok.
Başka hiçbir şey yok. Ya bu Fenerbahçe değil yani. Mesut kötü. İrfan Can kötü. Serdar bir bok yaptığı yok.
Serdar'a top gelmiyor, onu saymıyorum ben.
Koluna vurmuş diyorlar ama ben
İrfan'la evet. Şey yok. Mesut yok. Doğru. Serdar'a top taşıyacaklar.
Ya Altay'ın da koluna.
Bak Berisha'ya gol atamıyor diye kızıyorum. Arda bir orta açtı.
Abicim nereye bakacağını
Evet.
Gol at. Yani Serdar'a da top gelmiyor.
Büyük ihtimal ikinci yarı Arda'yla yani bir değişiklik şart şu anda. Gerçekten takımda şu an bir atak yok. Bir değişiklik şart.
Stat da bu kadar doluyken kaybetmememiz lazım.
Aynen. Yavşaklık ama bu yani.
Stat aşağı inerse.
<laughs> Stadı aşağı indirtmeyin başkan.
Enes bir şey diyeceğim de bu ne ya? Bu ne abi?
Ya biraz kaslıyız ama yani.
Adama Traore. Adama Traore.
Ah, çok iyi. Çok iyiyiz.
İyisin, iyisin. Maşallah.
Böyle bir boydan al ya. Haydi. At at. Ya amına koydun ya. Atan. Çok iyi be. Korner korner. Gerçekten enteresan bir maç izliyoruz yani. Ya önümde orada ben çıksam, ben atsam yani yemin ediyorum atarım yani. Ben atarım yani. Ya Allah kahretsin ya.
Oğlum altıya sıçma ya. Arda! Arda! Ya ne yapıyorsun? Hadi! Haydi! Penaltı lan penaltı! Çok ananı sikeyim. Oo! Bravo! Bu atak gol var izle. Top ağlara gelirse gol. Haydi İrfan Kale! Çünkü Fenerbahçeliyiz. Kim bilecek? Kim bilecek? Kim? La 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 bizim için saldır Kanarya. La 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 la. La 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 la. Hiçbir şeye değişmez. Seni sevdim bu dünyada. Vur! El! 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 Ölümüne! Ölümüne Fenerbahçe! Ölümüne! Ölümüne! Yürü!
Kaç maçı kurtaracak bizi ya çocuk.
Götün dondu.
Evet kardeşim, üstümü değiştirdim.
Bir de gelmiş bana arkadaşlar diyor ki ya diyor suda sıcak oluyor diyor. Ya sanki stadı bilmiyoruz biz ne yapalım. Tepede şurada bir ısıtıcı var.
Ya sırf Fenerli diye giymek için öyle yaptım. Onu
Mecbur kıyafetleri değiştik, sonra demeyin lan ne oluyor falan kıyafetler. İrfan haydi İrfan! Buraya baktık. Şeyler var.
Haydi İrfan. Hadi İrfan'a. Yiyor top. Aa! Geldi. Vur Arda. Aa! İrfan top oynuyor. İrfan'ı çıkarıp Arda'yı alıyor. Enteresan. Gerçekten enteresan.
İnşallah bu kumar tutar.
İnşallah. Haydi oğlum. Vur. Gol! Aa, şunu düzgün vur amına. Vur! Gol!
Fenerbahçe'mizin ikinci golü 88. dakika 14 numara Dimitris! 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 Teşekkürler 12 numara.
Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok. Nerede? Tüm nerede? Ararım. Sorarım. Nerede? Tüm nerede? Oley! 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 Cane cane cane.
Neredesin abi? Cane o. Cane cane cane. İyidine. İşte bu kadar. Evet abi, son dakika golüyle maçı kazandık. Son düşüncelerini alalım. Ne diyorsun? 2-1 demiştin.
2-1 bitecek demiştim, evet.
Evet.
Hatırlıyorsunuz, videoda da olacak. Yani böyle oldu belli zaten. Maç da ona gidiyordu. Saçma da bir gol yedik ama çok
Aynen. Aynen. Güzel oldu. Mümtaz! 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 Abi sen şimdi inanmıyor musun bize?
İnanmıyorum kardeşim.
Nasıl inanmıyorsun? Bak yarın video yayında olacak Mümtaz Reis kanalında.
Vallahi inanmıyorum. Tamam, izleyeceğim ya.
İzleyeceksin, tamam mı? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Her şey için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı. Mümtaz amcaya da buradan selamlar. Haftaya görüşürüz babacığım. Fenerbahçe. Türk'ün kalbi sende atar. Yaşa Fenerbahçe.